Evet Atakancığım. Hı. Evet, çok İngilizce sözcükler kullanıyoruz. Dilimiz bozuluyor diyorlar. Öyle mi? Yeni mi bozuluyormuş bizim dilimiz? Yani bu yeni dönemde İngilizceden giren e, kullanımlarla mı bozulmaya başlamış bizim dilimiz? Arapçayı, Farsçayı ne yapacağız? Esas binlerce giren sözcük oradan. Bak ben sana bak ben sana şöyle söyleyeyim. Ee, üzüm yemekle e, bağcıyı dövmek arasında çok ince bir çizgi vardır, biliyor musun? Bunların amacı çoğunun, yani bir kısmının en azından, hepsi diyemem de, çoğunun amacı bunu söyleyenlerin üzüm yemek değildir. Şimdi benim yıllar önce bir e, dilci, böyle Türkçeci, değerli de bir insandır rahmetli. Bir abimizle bir sohbetim oldu. Beni biliyorsun, her zamanki gibi ha, olabildiğince Türkçe e, diyorum sohbette. Yani en azından hazır halde olan, karşılıkları olan sözcüklerimizde Türkçelerini tercih edelim fikrini savunuyorum. Bana demişti ki Türkçe ek almışsa artık benimdir demişti o yabancı sözcük için. Yani şunu kastediyor. Tamamlamak, işte minnet etmek, fedakarlık etmek, şükretmek gibi, işte etmek, olmak, yapmak gibi, lamak, lemek gibi ekler alırsa artık uğraşmaya gerek yok onunla, o benimdir artık, Türkçe olmuştur diye bir tez attı ortaya. Ben de dedim ki aa ne güzel. O zaman şunu demek istiyorsun dedim. Ee, okeylemek, forwardlamak, check etmek falan da dedim senin için tamam o zaman yani. Aa dedi. O kadar da değil dedi. Nasıl o kadar da değil? Ne kadar peki? Yani İngilizceden, Fransızcadan, Yunancadan gelirse ı-ı. Arapçadan, Farsçadan gelirse okey. Bu çok ince bir cingözlüktür. Onların amaçları Türkçeyi sadeleştirmek, Türkçeyi korumak falan değil. Emin ol. Hatta Arapça ve Farsçayı korumaktır bunların amacı. O yüzden böyle İngilizceden, Fransızcadan yeni bir sözcük girdiği zaman böyle feveran edip de Arapça, Farsça, defter, kalem, şu bu. Tamamı Arapça ona bakarsan. Binlerce sözcük var. Ben hep onlara öyle derim. Tamam, çok doğru söylüyorsunuz. Harika, ben de aynı fikirdeyim. Dilimizi sadeleştirelim. Yabancı dil etkilerinden kurtaralım. Harika. Arapçayı da, Farsçayı da, İngilizceyi de, Fransızcayı da vesaire nereden girmişse mümkün olduğunca tabii full mümkün değil. Dilde etkileşim vardır. Olacak, yabancı sözcükler her dilde var. İngilizce en çok yabancı dil almış dil mesela. En çok yabancı sözcük almış dil. Arapçayı, Farsçayı da dahil olmak üzere olabildiğince tamamından sadeleştirelim dediğinde dikkat et, onlar ya lafı çevirirler ya bir bozum olurlar ya da itiraz ederler. O yüzden Atakan'ım böyle her söylenene iyi niyetliymiş gibi tepki vermemek lazım. Amaçları onların bir parça faz- farklı.